Yakından gelmiş olabilir ya.
Spike yerleştirildi.
Yakından gelmiş dedim ya. Aa, burada burada burada.
Pardon pardon.
Maya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bak yere
<laughs>
Helal helal helal.
Nerede?
Ay kankuşu harcadım.
Ha, ölmüş.
Para gitti.
Diye var.
Flashladım kanka. Kör ol, kör ol, o kör.
Helal. Helal lan.
Lan Spike bize.
Saat içinde
Spike C'de
Durun durun.
Raze var lan. Saat içinde Raze var. Helal.
Kanka 80 helal.
Helal. Tamam, pik atmıyorum garaja.
Spike hala bize. Spike hala bize.
Lan geçmiş.
Bir düşman kaldı.
Yeterince yakınlaşsın kankuş atacağım. Maya bir shoulder atabilir misin?
Abi yok. Beni bilmiyorsun beni.
Kanka oradan gelmeyecek.
Dolanabilir. Buradan var ama buradan.
Ya side'da side'da.
Beni bilmiyorsun, beni bilmiyorsun. Göstermeyeceğim seni biliyorum.
Yeteri kadar yakınlaşsın kankuş atacağım.
Tam double pick atarsınız.
Aynen.
Yukarıdan.
At sana bir daha.
On dolaşıyor olabilir ha belki.
Yakınlaştı.
Tamam tamam.
Ama yakın yakın.
Ha, tamam side'da.
Attım kankuşu. Yat aşağıya.
Helal. Güzel, çok güzel döndü bak.
Ne?
Bas bas. Bas, under var.
Buradaki Killjoy benim yerime bile ulti basacağım kanka.
Kaçıyor kaçıyor. Short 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 short. Biri hala under'da.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu kanka? İki şey yedim, ne oldu?
<laughs>
2x stun yedim, bir sıfatım falan kaydı.
Lan bu niye sen pik atma. Lan.
Helal sana, ikisi de burada.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Bekle, flash'ım var.
Allah, window window window, bekle tam.
Dur.
Window. City gelir muhtemelen. Kanka City yok.
Helal be.
Helal helal.
Allah benim bak.
Adam beni
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Allah'ım kolum yok.
Helal. <laughs> Benim de yok vallahi.
Yani
Hemen ya bekle.
bekle bekle. Bir oldu.
Yavaş.
Attım. 1 2 3 dal.
Birini buldum.
<laughs>
Bu işi bitirdi. Kankuş kuruyor. Şaşkın uçuyor. Bir düşman kaldı.
70 70 helal. Last City.
Sendeyiz kankuş.
Kanka Odin olarak en büyük hatayı yaptılar ha.
Aa,
Odin alarak en büyük hatayı yaptılar geri.
sakın çıkma oradan. Sakın çıkma.
Ben mi?
Oha.
Kardeşim.
POCKET GEKKO. Atladı atladı.
Bir düşman kaldı.
Solda solda solda.
Bekle.
Hay.
Hemen alsana.
Kankuş dolandı ya.
Helal helal helal.
Kankuş. Kankuş.
Kankuş uzun yoldan geldi.
Kankuş seviyorum seni kankuş ya. Seni seviyorum ya.
Kankuş uzun yoldan geldi.
<laughs>
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sen de double.
Double double double.
Helal lan sana.
Helal be.
Abi Çağan ya.
OP al, OP al, arkanda OP var.
Çağan oynuyor ya.
Hala oynuyor.
Beyler P2 gördünüz mü ama?
Vallahi.
Trade hadi. Evet.
80. Sakin olun.
Mom gelecek.
Zorba tekrar gidiyor.
Allah rızası için bıçak.
Bekle tutacağım, bekle tutacağım. Atladı mı o? Bıçak
Atladı
Atladı atladı.
bıçak.
atladı atladı.
Bıçak at, bıçak at, bıçak at.
Bıçak. Hayırdır oğlum. Bitir kanka ya. Bunun süresi biterdi, süresi biterdi. Yoksa.
Elinize sağlık beyler.
İşte bu kadar.
Elinize sağlık.
Harbi süpersiniz.
Odin çekmekle olmuyor bu iş.
Kaçtı.
Ve işin bitti. Göster gücünü popu.
Senin ben gelmişim.
Spike yerinde. Teşekkürler kanka.
<laughs>
Çekilin yolumdan. Bir düşman kaldı.
Beyler arka.
Kanka.
Sıra sende.
Canım yok kanka, haberin olsun.
Gel buraya.
Arka.
Pompalı var ya.
İlk iki maçı çok güzel bir şekilde geçirsek de ne yazık ki 3. maçta karşımıza gelen rakipleri yenemediğimiz için ve karşıda <laughs> Yüce olduğu için, Yüce miydi İmo muydu artık hatırlamıyorum. Ne yazık ki bu maçı kaybettik ama güzeldi, eğlenceliydi. Turnuva serisi yani yapmayı çok çok istediğim serilerden biriydi. Yani bir tık kısa olduğunun farkındayım. 3 turnuvayı kazansaydık 3 bölüm şeklinde atardım ama buraya kadar gelebildim. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim yani. Keşke daha uzağa gidebilseydik ama sağlık olsun ya. Bir daha böyle bir şey olursa işte o zaman buna hazırlıklı olacağım.